Sevgili ülküdaşlarım, bugün Erciş Ülkü Ocaklarının yeni binasının açılışı için burada bulunuyoruz.
Sesli ol arka taraf.
Bildiğiniz gibi Türkiye tarihinin en kritik bir dönemini yaşıyor. Vatan toprakları büyük bir tehlike içerisinde. İlk kez ta bin dokuz yüz altmış dokuzlu yıllarda ilk kuruluşunu yapan merhum canımızdan Aziz Başbuğumuzun ilk defa meşalesini yapmış olduğu bu ocağın yıllardan beri Türkiye genelinde olduğu gibi Van'ımızda da Erciş'imizde de çok değerli hizmetleri olmuştur. Bildiğiniz gibi Türkiye genelinde hemen hemen en ücra köşesinde faaliyet gösteren, çok değerli hizmetler veren ocaklarımız faaliyet altındadır. Dünya üzerinde var olma mücadelesi veren, emperyalizmin kirli labirentleri arasında varoluş mücadelesi veren Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin tabiri caizse bir vasıtada nasıl can emniyetimiz açısından bir emniyet kemeri ne kadar büyük önem arz, arz ediyorsa, Türkiye Cumhuriyeti'nin devleti ve bekası için ülkücü hareket, milliyetçi hareket de çok büyük önem arz ediyor. Onsuz Türkiye'nin yaşaması mümkün değildir. Geçmiş dönemlerde belki genç kardeşlerimiz bunun farkında olmayabilir. on iki Eylül öncesi mücadele hayatı içerisinde merhum başbuğumuzun önderliğinde Türkiye komünizme karşı bir varoluş mücadelesi içerisindeydi. Bugün Sovyetler Birliği'nin ta Çarlık Rusya zamanından beri temel hedefi olan Boğazları ele geçirmek, Boğazlardan Akdeniz sıcak sularına inerek dünya hakimiyetini kurma gayreti içerisinde olduğunu biliyoruz. Ve o, o günkü şartlar içerisinde çok şerefli bir mücadele veren ülkücü hareket, Sovyetler Birliği'nin son dönem K G B Başkanı'nın ifade ettiği gibi ve yine de Sovyetler Birliği'nin muhalefet liderinin belirttikleri gibi, Jirinovski'nin belirttiği gibi, güneyimizdeki sivil direnişi yıkamadık demişlerdir. Güney dedikleri Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve sivil direniş dedikleri de o ülkücü hareketin çok şerefli, onurlu mücadelesiydi. O mücadele sonucunda o kadar şerefli, onurlu bir Mücadele verilmiş ki biz Sovyetler Birliği'nin yanında dünyanın haritalarını değiştirdik. Bugün Orta Asya bozkırlarında çiçek açarcasına Özbekistan, Türkmenistan, Kazakistan, Kırgızistan, Azerbaycan gibi bir devletler oluştu ise o on iki Eylül öncesi mücadele hayatında ülkücü hareketin vermiş olduğu mücadele çok büyük yer tutmaktadır. İnşallah Türkiye'ye karşı yapılabilecek her türlü tertipleri bozacak olan bu ülkü ocakları ve Erciş'imizdeki ülkü ocakları yine o amansız mücadelede her zaman yerini alacak. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin vatanı ve milletinin bölünmez birlik ve bütünlüğü için her türlü gayreti gösterecektir. Kaynağını İslam iman ve ahlakından alan, Türk milleti sevgisiyle ifade edilecek olan bu mübarek davaya emek veren genç kardeşlerimizi ve şehitlerimizi rahmetle anarken, genç kardeşlerimize de bu mücadele hayatı içerisinde başarılar diliyor. Erciş Ülkü Ocaklarının hayırlı ve uğurlu olması dileğiyle açılışını yapıyorum. Allah hepinizden razı olsun.